Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda yine kız kuzenim var arkadaşlar.
Merhaba. İsmimi artık bir önceki videodan biliyorsunuzdur.
Evet arkadaşlar.
Hiç söylememe gerek yok.
Dün attığım videodan görmüşsünüzdür. Ee, şu an arkadaşlar Serra ile arkadaşlar. Niye çok arkadaşlar dedim ya. Arkadaşlar evi <laughs> düzenleyeceğiz. Evisin, evini mobilyalayacağız. Bu arada Steve Steve'e Steve kafası taktım arkadaşlar. Çok mantıklı.
<laughs>
Ee, şimdi
O kadar güldüm ki ben az önce ya.
evet arkadaşlar, Serra'nın şeylerini Serra'ya bırakıyorum.
Ben seçtim bu arada yatakları falan.
Serra evet yataklı Galatasaraylı olduğunu çok belli ediyor Serra bu arada. <laughs>
<laughs>
Ben eşyalarını aldım onun için.
Bu arada kaç blok?
Ha?
Kaç blok var?
yedi, yedi.
Arasına koyamıyoruz.
Arasına koyamazsın. Köşelere koyabilirsin.
Köşe olur.
Köşelere sarı kırmızı yatak. Yanına sandık koy bir tane.
Yanına mı?
Hadi şuraya sarı, buraya da kırmızıya bas. yediye. Şimdi kırmızıya bas.
Dur şöyle.
Bas şimdi ona. Heh, tamam. Arkadaşlar yatakları yaptı gördüğünüz gibi. Şimdi ben hızlı arkadaşlar, bu video bu arada kısa sürer büyük ihtimalle ama siz yine de bu videoya like atmayı unutmayın. Bu elmas setini neden aldım? Arkadaşlar zırh askısına koyacağım.
Ana biz şey oynadık.
Serra.
Şey e, kılıcı unuttuk. Neyse koyarız yine onu.
Kılıç koyuluyor mu buna?
Hayır şeye, sandığın içine.
Koyulmuyor, bunun kolu yok.
Sandığın içine.
He, onu boş ver, onu koymayalım. Şimdi arkadaşlar tablo koyalım.
Oraya değil ya, oraya koyma.
Buraya nereye? Nereye istiyorsun? Bunu ben yapıyorum arkadaşlar. Nereye?
Hmm, oraya olsun yatağın yanına.
Bu olur mu?
Dövüş. Niye başka?
Sadece dövüş çıkıyor. Aha cam kırıldı. Şimdi şunu yukarı atalım iki dakikalık. Sonra i'ye basalım. Ben i ile yapıyorum arkadaşlar o hareketi.
Niye olmuyor ya?
Başka bir şey yok galiba.
Neyse.
O zaman şöyle bakayım. Ha bak bu çıktı. <laughs> Oha bu, bu olsun mu?
O.
Güzel oldu ha.
Evet olur.
Buraya şimdi fırın koyabiliyor muyuz?
Oraya koyma ya.
Zaten koymayacaktım da koyabiliyor muyuz diye baktım. <laughs> Yanlışlıkla yaptım bu arada.
Hadi hızlı hızlı.
Fener koyacaktım. Arkadaşlar bu arada ben niye yapıyorum Serra? Bunları senin yapman lazım. Evet Serra sen devam et. Ben bayağı bir ayarladım artık.
Tamam o kadar şey fener koyma. Bir tanesini
Şimdi şu, şunu yukarı atayım. Şunu alayım. Evet Serra devam et.
ee, fırın böyle.
Arkadaşlar şu an güzel gidiyoruz.
Şuraya fırın koyayım.
Fırın koy. Evet fırın oraya.
Hmm.
Halıyı nereye koyacağım? Halıyı ortaya bir yere koy bence ya.
İşte ortaya koyacağım.
İki tane oraya. Ama oradan çıkman lazım. Ee, kırmızı kırmızı.
Hmm, nasıl olacak? Neyse küçük yapalım yine.
Sarı.
Küçük olsun.
Oldu bence.
<laughs> Yani.
Ama şöyle de olabilir. Ver bir. Böyle değil de. Şurası sarı.
Ha biliyorum. Ha biliyorum biliyorum. Bu arada.
Lan yan yanlış yaptım, pardon. Şurası sarı.
Yok.
Şurası kırmızı, şurası sarı.
Ha evet öyle.
Böyle. Böyle olsun arkadaşlar. Böyle daha güzel oldu.
Şimdi ne koyacağız?
Şimdi ne koyalım? Şunları koyduk şimdi. Bu koyduklarımız yukarı atalım.
Koyduk. Ha elmas setleri.
Şimdi alacağımız yeni şeylere bakalım. Ne alabiliriz eve süs olarak?
Dur bu ara şey elmas seti koyalım.
Elmas seti koyacağız şimdi. Bir bakalım. Örs koyalım mesela.
Ne? Hayır şey.
Örs, örs koyalım. Ölsün. Her evde bir örs.
Şey çalışma masası.
İskele, yemek masası.
Çalışma masası. Çalışma masası.
Çalışma masası ile yemek masası. İskeleye ben yemek masası olarak kullanıyorum. Sonra basamak.
Evet ben de öyleyim basamak.
Şu, şu basamaktan. Sonra kapı. Bir tane kapı. Ama siz ne yapacağımı anladınız büyük ihtimalle izleyen arkadaşlar. Ama Serra anlamamış olabilir.
Ben anlamadım.
Ee, flama. Kırmızı flama.
Kırmızı ve sarı.
Hayır, sadece kırmızı alacağım bunu.
Neden?
Çünkü bunu bir şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar Serra bunu bilmiyor olabilir.
Ge
Büyük ihtimalle de bilmiyordur. Ben şuraya iki tane yemek sandalyesi diye düşünüyorum ben bunu.
İskele. Hmm.
Eh, bunu böyle koyuyorum arkadaşlar. Buraya kapı koyuyorum. Buraya da flama koyuyorum. Bak şimdi şey oldu.
Koltuk. Ya yani sandalye.
Koltuk. Nasıl oldu? Güzel olmadı mı?
Oldu.
Arkadaşlar bence güzel oldu. Şuraya da bir tane koyalım. Ee, bunu arkadaşlar ben bu arada bir tane ee, evet arkadaşlar geldik bu arada. Ee, az geldik hemen. Ee, şimdi arkadaşlar ben bunu bu arada eğilerek koymak zorundayım. Ben bunu arkadaşlar bir tane YouTuber'dan gördüm ama ismini veremem. <laughs> İsmi olmaz.
Bana söyler belki çünkü kuzenim.
Evet ama siz burada açıklayamam. Şimdi
Ya niye açıklayamıyorsun ben onu anlamadım.
boş ver.
Neyse boş verelim ya.
Şimdi ee, bunları aldık.
Ne alacağız?
Örs aldık. Örsü de koyalım şuraya. Ee, bu arada ben yapıyorum ya. Biraz da sen yap.
Şimdi ne yapacağım?
Şunun arkasına flama koysak olur mu?
Olur mu?
Olur mu? Ah kırıldı.
<laughs>
Olur mu?
Bilmem olur mu?
Bilmiyorum ki. Bilmiyor. Neyse oraya koyamıyoruz zaten galiba. Ama bildiğin gerçekten şey oldu yani. Ko şey oldu. Yemek masası gibi olmadı mı? Yorumlara yazın.
Tamam şimdi
Pasta koyalım bir tane de. Oraya or orayı bayağı bir süsledik ya. Pasta. Pasta da olur. Hop kapıyı arkaya atalım. Koyamıyor muyum bunun üzerine?
bilmem. Bir yere koymaya çalış.
Hmm, koyamıyoruz. O zaman fırının üstüne koyalım. Hani fırında pişiyormuş gibi falan.
Ee, şu en sona arkadaşlar bu arada ben yaptım. Ama şimdi bu zırhları Serra'ya yaptıracağım. Serra.
Kolum kaşınıyor ya.
Serra Allah ben bunları üstüme giydim.
Sivri
sekiz, yedi, altı.
Benim de sivri ısırmış.
Evet Serra şimdi bunları üstüne tıkla.
Acıyor.
Sağ tıkla bak. Mesela kafasına sağ tıkla şöyle. Tıkla bakayım sağa. Bak oldu, gördün mü? Şimdi pantolon. Alta tıkla.
Evet.
Tıkla. Şimdi ee, bot. En alta tıkla. Tıkla. Şimdi göğüslük. Ee, şeye tıkla. Tam ortasında.
Tamam.
Tamam bunu yaptı arkadaşlar Serra. Şimdi ne koyabiliriz? Ee, ne almıştık?
Bir kılıç alalım.
Ee, kılıç koyalmıyor buna. Bu yeni modla.
Hayır işte sandığa koysak. Sandık boşuna mı?
Ha, sandık. Sandığa elmas koyalım. Niye kılıç koyuyoruz? Hayır kafam gitti. Zaten kafam aynı kafaydı da neyse. Elmas. Arkadaşlar Serra zenginliğini gösteriyor burada.
Tamam yeter. Biraz da normal elmas koyarız.
Evet, elmas blok. Elmas blokları sen ne kadar ettiğini biliyor musun? Elmas bloklar çok para ediyor. Elmas koyduk.
Elmas bloğu var mı ki gerçekten?
Kılıç.
Kılıç.
Netherite kılıç alalım.
Yok yok <laughs> abartma.
Güzel. sekiz bu sekiz. sekiz vuruyor. Bunu da koyalım. Ee, bir de ne koyalım? Başka da bir şey koymayalım. Ee, arkadaşlar. Ee, bir dakikaya geliyorum hemen. Ee, arkadaşlar şimdi geldim. Arkadaşlar video video güzel oldu yani. Evi süsledik Serra'nın evini. Bence gayet güzel oldu. Siz de arkadaşlar hatta şunlardan ben şunu şöyle yapmıştık ya, şunu şöyle şunu şöyle daha güzel olmadı mı?
Oldu.
Hatta şunu şöyle, şunu şöyle, şunu da şöyle daha güzel olmadı mı?
<laughs>
Oldu bence. Tamam böyle kalsın.
Oldu.
Arkadaşlar Serra'nın evini arkadaşlar on üzerinden puanlayın. Bu videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Serra kaç like gelsin bu videoya?
Ee, bu sefer on beşe yirmi like arası.
Evet arkadaşlar on beş ile yirmi like arası. Çok büyük bir like istedi Serra bayram özel. Bu arada yine bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Kutlu olsun.
Bayramımız mübarek olsun. Bu ara genelde YouTuber'lar hep daha binlerde istiyorlar yani.
Hepinizi seviyoruz. Evet arkadaşlar. Evet YouTuber'lar çünkü onların fazla abonesi var. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Yes.
Bay bay.